Herkese merhaba arkadaşlar. Aras Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çarpanlar ve katlar konusunun ikinci videosunun, ikinci dersinin içerisindeyiz. Konumuz asal sayılar arkadaşlar. Neymiş bu asal sayılar? Bugün bunu öğreneceğiz sizlerle birlikte. Tanımımla başlıyorum. İki şartım var. Birinci şartım şu: sayım birden büyük olacak. İkinci şartım ise bire ve kendisinden başka herhangi bir doğal sayı böleni olmayacak. Bu sayıya biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Asal sayı diyeceğiz. Yani asil arkadaşlar. Asil, soylu, mükemmel. Öyle apaçi falan sağda solda göreceğiniz sayılardan değil bu sayılar. Nasıl sayılar bunlar? Örnek verecek olursak mesela diyelim ki on iki. on iki asal bir sayı mı? Tanımıma uymayacak arkadaşlar. Neden? on iki sayısı ikiye kime bölünüyor? Şöyle bakalım. bire bölünüyor. Tamam, bu tanımıma uygun. ikiye bölünüyor ama burada as- asilliğini kaybediyor. üçe bölünüyor. dörde bölünüyor. altıya bölünüyor. Bir de kendisine bölüyor. Paramparça oldu on iki arkadaşlar. Kesinlikle bunun asilliği falan kalmadı diyoruz. Peki bu asil, asal sayılar hangileri? Şöyle birlikte örnekle inceleyelim. Örnek verelim. Birincisi iki. En küçük asal sayımız zaten iki olacak. ikinin bir özelliği daha var hatta. Asilliğin asilin asili yani. iki var. üç var arkadaşlar. beş var. yedi var. Bu şekilde gidiyor. Mesela dokuz veya altı, sekiz oluyor mu? dokuz oluyor mu mesela? Hayır. Neden? üçe bölünüyor. sekiz oluyor mu arkadaşlar? Hayır. dört ve ikiye bölünüyor gibi. Bunlar asil sayılar, asal sayılar değil. Bakarsanız ikinci, üçüncü olarak şurada yazılana ikiden başka çift asal sayı yoktur. Neden arkadaşlar? Şöyle çift sayıları aklımızda böyle birkaç tane geçirelim. on, on sekiz. Bu çift sayıların zaten ikiye bölündüğü için çift sayıların kesinlikle asallığını kaybedecektir. Yani asal olmayacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı da herhangi bir çift sayı ikiden başka herhangi bir çift sayı kesinlikle asal değildir. En küçük ve çift olan tek sayı nedir arkadaşlar? Asillerin asili ikidir arkadaşlar. Hem çift hem de asal olan dedi, demin de dediğimiz gibi kimdir arkadaşlar? ikidir. Örnek verecek olursak asal sayılara bakın. Birden, yani daha doğrusu birden, evet birden yüze kadar olan tüm asal sayıları şurada örnekte verilmiş arkadaşlar. Bakın hop şurada. Kimler var? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz şeklinde devam ediyor. Devam ediyorum. Aşağıdaki verilen sayılardan asal sayı olup olmadığını tik işarete belirleyelim. Arkadaşlar şimdi bir sayının asal olup olmadığını şöyle belirleyeceksiniz. altıncı sınıfta öğrenmiş olduğunuz bölünebilme kurallarını hatırlayın. iki ile bölünme, üç ile bölünme, dört ile, beş ile, altı ile gibi bölünme kuralları vardı arkadaşlar. Bu bölünme kurallarını bilmeniz gerekiyor ve ona göre sorularımızı çözeceğiz. Bu sayı asal mıdır değil midir anlamamız lazım. Mesela bir zaten tanıma uygun değil arkadaşlar. bir asal bir sayı değil. En küçük asal sayı kimdi arkadaşlar? iki idi. on bir asal mı? Evet, asal bir sayı arkadaşlar. iki asal mı? Evet, iki de asal bir sayı. dört mesela çift bir sayı. Çift olan tek asal sayı iki idi. dört asal değil. seksen yedi asal mı? Evet arkadaşlar, seksen yedi asal mı? Şöyle sorgulayacağım. Mesela sekiz ile yediyi topladığımda on beş. Neden topluyorum? Çünkü üç ile bölünme kuralı rakamları toplamı üçün katı olacaktı. seksen yedi on beş yaptığı için Aslında asal değildir. doksan bir asal mı? Biraz düşünmek gerekiyor bu sayılarda. doksan bir arkadaşlar yediye tam bölünüyor. altmış üç arkadaşlar yine yediye tam bölünüyor. elli üç asal mı? Evet arkadaşlar, elli üç sayısı asaldır. kırk yedi asal mı? Asaldır. doksan yedi sayısı asal mıdır? Asaldır. Dediğim gibi bunların hepsini bölünebilme kurallarını hızlıca zihninizden geçirerek süzgeçlemeniz gerekiyor bunları. Devam edelim. Peki bu konuyla ilgili sorular nasıl olabilir? Şöyle mesela iki basamaklı en büyük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının toplamını soruyor. Şöyle iki tane basamak oluşturuyorum. Bir tanesine en büyük, bir tanesine en küçük asal sayıları yazacağım. Mesela en küçükten başlayalım. on olabilir mi? Olamaz. Çift sayı zaten. on bir olabilir mi? Olur arkadaşlar. Şöyle on bir. Bu en küçük oldu. Peki bunlardan en büyüğü hangisi? İki basamaklı olan. doksan dokuz. Hayır. doksan dokuz üçe, dokuza, on bire tam bölünüyor. doksan sekiz olmuyor zaten. Çift sayı iki ile bölünüyor. doksan yedi geliyor arkadaşlar. doksan yedi de bizim asal sayımız, en büyük iki basamaklı. En küçüğü ise kaç olacakmış? on bir olacakmış. Bunların ikisinin toplamını alıyor. sekiz, dokuz bir daha on yapıyor. yüz sekiz olması gerekli diyorum. Şöyle ikinci sorum böyleydi. Üçüncü soruma geçelim. kırk ile elli bir arasındaki asal sayıların toplamını bulalım. Birincisi kırk ile elli bir arasında dediği için kırk ve elli biri dahil etmeyeceğim. Bu bir. İkincisi olarak arkadaşlar hiçbir çift sayıyı almayacağım. Şöyle yazalım. Kim var? kırk bir değil mi? Evet. kırk ikiyi almayacağım. kırk üç. Evet. kırk dört almayacağım. kırk beş. beş ile tam bölünüyor. kırk altı çift, kırk yedi bölünebilir. Asal pardon, bölünebilen bir sayı yok. kırk sekiz hayır, kırk dokuz yedi ile tam bölünüyor arkadaşlar. Demek ki bu üç olması gerekiyor. Bunların da toplamı soruyor bize. Bu arada elli de yok. kırk bir, kırk üç ve kırk yedinin toplamı ne olması gerekiyor? Şöyle on, elde var bir, on iki, on üç, yüz otuz bir olması gerekiyor. Bu üç sayının toplamını istiyor benden. Bir sonraki soruma geçelim. üç A iki basamaklı doğal sayıların asal sayı olduğuna göre, yani üç A dediği sayı üç otuz küsür. Hani otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dokuza kadar. Alan sayının alabileceği, A'nın alabileceği değerlerin toplamını soruyor arkadaşlar. Ne olabilir? A yerine ben ne yazabilirim? Çiftleri yazmayacağım bir kere. bir yazabilir miyim? Evet yazarım. otuz bir sayısı oluşur. Çünkü otuz bir sayısı bir asal sayıdır. Şöyle bir. İkinci olarak üç yazabilir miyim? otuz üç olmadı. otuz beş yazabilir miyim? Hayır. otuz üç niye olmuyor? Bu arada üçe ve on bire bölünüyor. otuz beş beşe bölünüyor. otuz yedi olabilir mi? Şöyle düşündüm. Bölünebilme kurallarını aklımdan geçirdim. otuz yedi olur. otuz dokuz olur mu arkadaşlar? Olmaz. on üçe tam bölünüyor. Demek ki A yerine yazabileceğim sayılar bir ve yedi olması lazım. Bu ikisinin bana neyini soruyor sevgili arkadaşım? Toplamını soruyor. bir, yedi daha ne olması gerekiyor? sekiz olmalı diyor. Geldik şimdi bir doğal sayıyı asal çarpanlarına ayırma. Yani bir doğal sayıyı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmaya biz aslında asal çarpanlarını ayırma diyoruz. Burada iki tane yöntem var karşımıza gelen. Bir tanesi görüldüğü gibi şeklende bir ağacın dallarına benzediği için çarpan ağacı olarak isimlendiriliyor. Çarpan ağacı yöntemi.
Bu nasıl çalışıyor arkadaşlar? Şu şekilde bir sayımız var ki bu sayımız örnekte görüldüğü gibi iki yüz yirmi beş olarak verilmiş bize. iki yüz yirmi beş sayısının en küçük olan asal çarpanına bölerek başlıyoruz. Hangi asal çarpanlar? Bu arada genel olarak şunu da belirteyim. iki, üç, beş, yedi ve on bir asal çarpanlarını çok sık kullanacağız arkadaşlar. Mesela iki yüz yirmi beşe ikiye tam bölünüyor mu? Hayır, çift bir sayı değil zaten. üç ile başlayacağız arkadaşlar. üçe tam bölünüyor mu? Evet, görüldüğü gibi üç ve yetmiş beş olarak yazılmış birinci. Çünkü üç çarpı yetmiş beş yine iki yüz yirmi beş olarak yazılıyor. Daha sonra yetmiş beşi sorguluyorum bu sefer. yetmiş beş de tam üçe bölündüğü için yine üç ve yirmi beş olarak yazılıyor. Devamında ise arkadaşlar bakın yirmi beş var. beş ve beş. Burada ne oluşuyor arkadaşlar? En son kalan ağacın dallarındaki o meyveler gibi düşünebilirsiniz. üç, beş, şurada üç, üç, beş ve beş. Bunlar iki yüz yirmi beşin asal çarpanları. Kimmiş iki yüz yirmi beşin asal çarpanları? üç ve beş. Peki iki yüz yirmi beşi asal çarpanların çarpımı olarak nasıl yazabilirim? İşte o da şu şekil olacak. üç üzeri iki, çünkü iki tane üç var. Bakın üç üzeri iki çarpı beş üzeri iki. Bakın üç üzeri iki kaçtır? dokuz. beş üzeri iki kaçtır? yirmi beş. E dokuz ile yirmi beşi çarparsam iki yüz yirmi beşte oluşur. Peki bir yanda örnek var kırk iki. Bunu da siz bir videoyu durdurarak inceleyin. Isınma turum devam ediyor. Aşağıda verilen çarpan ağaçlarında boşlukları dolduralım ve sayıların asal çarpanlarına ayrılmış halini yazalım demiş. Yazalım. yüz doksan altı çift bir sayı ikiye bölündüğünde, bakın şuraya sol tarafı arkadaşlar ikinin bulunduğu yere en küçük olan asal çarpanını yazıyorum. yüz doksan altıyı ikiye böldüğümde ne oluyor? doksan sekiz oluşuyor. Evet, doksan sekiz hala çift bir sayı. O zaman iki ile tam bölünür. Buraya yine tekrar iki gelecek. E, yüz doksan sekiz ikiye bölündüğünde de kırk dokuz oluyor arkadaşlar. kırk dokuz sayısı ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor, beşe bölünmüyor, yediye tam bölünüyor arkadaşlar. yediye böldüğümde de yedi kalıyor. yedi kere yedi kırk dokuz arkadaşlar. O zaman biz bunu asal çarpanlarına ayrılmış hali olarak nasıl yazmamız lazım? iki tane iki olduğu için iki üzeri iki, iki tane de yedi olduğu için yedi üzeri iki şeklinde yazarak yüz doksan altıya ulaşabilirim. iki üzeri iki dört, yedi üzeri iki kırk dokuz, kırk dokuz çarpı dört yüz doksan altıdır. Şimdi videoyu durdur, kırk beşi sen yapıyorsun. Çarpan ağacımla ilgili son sorum olsun bu da. yüz sekseni çarpan ağacına şeklinde ayrılmış arkadaşlar. Yanda verilen asal çarpanların ağacına göre A artı C parantez içerisinde dikkat edelim. Eksi B artı D işlemi sonucu bulalım. A'yı, B'yi, C'yi, D'yi bulmamızı istiyor bizden. Şimdi öncelikle A'dan başlayalım. A ne olması gerekiyor arkadaşlar? yüz sekseni ikiye bölmüşüz. A'nın kaç olması lazım? doksan. A'nın doksan olması lazım. Tamam. B'ye geldim. B kaç olması gerekiyor sevgili arkadaşlar? Burası doksan olduğuna göre doksanı kaça bölersem kırk beş olur? Ya, ya doksanla neyi çarparsam, pardon kırk beşle neyi çarparsam doksan olur. B'nin burada ne olması gerekiyor arkadaşlar? iki. B yerine de iki yazıyorum. Bunlar tamam. Geldik şimdi kim kaldı? Son ikisi C ve D harfi kaldı. C'yi bulmak için üç ile neyi çarparsam kırk beş olur veya kırk beşi üçe bölersem ne olur diye sorabilirim. on beş olacak.
<clears throat> C on beş. on beş ise o zaman D'ye de kim kalıyor arkadaşlar? üç ile beşin çarpımı, yani D sayısının olması gerekiyor. beş olmalı diyorum. Tamam. Şimdi bana neyi soruyor? A ile C'nin toplamı. A ile C'yi toplarım. doksan, on beş daha ne yapar? yüz beş yapar arkadaşlar. Geriye kalan kim var? B ile D'nin toplamı. B ile D'nin toplamı da yedi yapıyor. Bunları toplarsak da arkadaşlar yedi yaptı pardon. yüz beşten de yediyi çıkartırsak da doksan sekiz olmalı. Asal çarpanların ayırmanın ikinci yöntemi arkadaşlar. Asal çarpan algoritması. İnanılmaz zeki hissediyorum. Acayip gaza geldim şu anda. Algoritma falan tutmayın beni. Arkadaşlar olay şöyle, çok basit. Bakın bölme çizgisi var zaten görüldüğü gibi. seksen sayısını asal çarpanlarına ayıralım demiş. sekseni en küçük olan iki olan asal çarpanla başlıyorum. Hatta burada en çok ne demiştik? iki, üç, beşi kullanacağız. yediyi ve on biri kullanacağız arkadaşlar. iki ile başlıyoruz ki çift sayı. ikiye böldüm kırk oldu. Bakın şuraya kırk yazdım. kırkı ikiye böldüm bir kez daha yirmi oldu. yirmi ikiye bölünüyor mu? Evet, ikiye bölünüyor. on. ikiye böldüm onu beş. beşe böldüm. Tabii beş üçe bölünüyor. ikiye bölünmüyor. beşe bölmem gerekiyor. bir. O zaman seksen neye eşitmiş arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. dört tane iki ve bir tane beşin çarpımı. E dört tane ikinin çarpımı iki üzeri dört. bir tane de beşte beş üzeri bir şeklinde ifade edebilirim diyorum. Ve hemen ısınma turuna geçiyorum. yirmi dört demiş. Mesela aşağıdaki verilen sayıların asal çarpanlarına ayıralım demiş. Ayıralım arkadaşlar. yirmi dördü şöyle hop bir tane çizgi çizdim. yirmi dördü kaça bölebiliyorum? En küçük asal sayıya bölebiliyorum. ikiye bölünüyor çünkü çift bir sayı on iki. on iki de yine çift bir sayı arkadaşlar. ikiye tam bölünür. altı yaptı. ikiye böldüm altıyı tekrar. üç oldu. üç ikiye bölünmez. üçe geçiyorum. üçe böldüm bir. Demek ki kaç tane iki var? üç. Kaç tane üç var? Bir tane. O zaman yirmi dördü ben hatta şöyle yazalım. yirmi dört eşittir iki üzeri üç çarpı üç. İnanılmaz zeki olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca diğer ikisini videoyu durdurup senin yapmanı istiyorum. E, pekiştirmeye devam ediyorum. Aşağıdaki sayıların asal çarpanlarına ayrılmış hallerini verilmiştir. Buna göre harflere karşılık gelen sayıları bulalım. Bakın üç yüzü iki üzeri A, üç üzeri B ve beş üzeri C şeklinde asal çarpanlara ayırıp çarpmış. Ben de o zaman kaç tane iki, kaç tane üç, kaç tane beş vardır diye soruyorum. Kime? üç yüze. üç yüzü o zaman asal çarpan algoritmasına ayırıyorum. ikiye bölünüyor arkadaşlar. En küçük asal çarpan olan ikiden başladım. yüz elli oldu. ikiye böldüm yetmiş beş. üçe böldüm yirmi beş. beşe bölebiliyorum. beş ve bir kez daha beşe bölebiliyorum. bir oluyor arkadaşlar. Demek ki iki tane iki olduğu için A'nın iki olması gerekiyor. Yani üssünün iki olması lazım ikinin. Bir tane üç olduğu için B'nin bir olması gerekiyor arkadaşlar. B gördüğüm yere bir yazıyorum. iki tane de beş olduğu için sevgili arkadaşlar C ifadesi de iki olması gerekli diyorum. Hemen yan tarafta yüz kırkın asal çarpanlarına ayırmış. Bunu da sen yaparsın. iki yüz kırk sayısının pozitif tam bölen sayısını bulalım demiş sorumuz. Bulalım arkadaşlar. Bakın burada size çok efsane bir yöntem öğreteceğim sevgili arkadaşlar. O da şu. Bu tip sayılarda normalde şöyle yapıyorduk değil mi? iki yüz kırk hani bir iki yüz kırk değil mi? iki yüz yirmi işte üç seksen gibi böyle tek tek yazarak buluyorduk. Ama bunun çok çok pratik bir yolu var. Harika, çok hoşunuza gidecek arkadaşlar. Yapması da çok zevkli. Bakın şöyle iki yüz kırk arkadaşlar asal çarpanlarını ayırıyorsun. Hop şöyle ayırdım. ikiye böldüm. Ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi geldi. Bir daha ikiye böldüm. Çift sayı altmış oldu. Bir kez daha ikiye bölünüyor. otuz geliyor oradan. Bir kez daha ikiye bölüyor. Uf, enerjim yetmedi neredeyse ya. on beş. Hop çizgimi uzattım. Problem yok. üç, on beş ikiye bölünemiyor. üçe bölünüyor. üçe böldüm beş. beşe böldüm. En son ne oldu arkadaşlar? bir. O zaman ben yüz, e, iki yüz kırk sayısını nasıl yazabiliyorum sevgili arkadaşlar? Şöyle hop iki yüz kırk dedim. iki yüz kırkı kaç tane iki varmış? bir, iki, üç, dört tane ikim var. iki üzeri dört. Kaç tane üçüm var? Bir tane üçüm var. Kaç tane beşim var? Bir tane de beşim var. Tabii. Şimdi burada şunu yapacaksınız arkadaşlar. Asal çarpanlarını ayırdıktan sonra bir formül var. Çok da keyifli bir formül. O da şu. Asal çarpanların üstlerini birer arttırarak birbiriyle çarpıyorsunuz. Yani şöyle. ikinin kuvveti kaç? dört. dördü bir ekliyorsun. Tamam. dörde bir ekliyorsun. Peki üçün kuvveti kaç? Hocam üçün kuvveti yok. Var arkadaşım var. Orada bak bir var ya. Çarpı diyorsun. üçün kuvveti bir olduğu için bire bir ekliyorsun. Hop geldi o da. Çarpı diyorsun. beşin kuvveti kaç? bir. Ona da bir tane bir ekliyorsun ve şu şekilde çarpımlarının e, cevabı bunun pozitif tam bölen sayısını verecektir. iki yüz kırkın. E beş oldu. Çarpı iki oldu. Çarpı iki diyorum. beş kere iki on. on çarpı iki de kaç oluyor arkadaşlar? yirmi. Yani bunu tek tek böyle iki yüz kırkı tek tek çarpanlarına ayırmama gerek kalmıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.